Herkese selamlar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini aktif hale getirirseniz atacağım yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Bugün hanımlar yapacağımız oyamız iki sıradan oluşan şiş ile yaptığım, yıllardır yapılan ama modası geçmeyen, her zamanki güzelliğini koruyan bir model. Kullandığım malzemeler tülbentimin rengi Reyyan marka koyu soğan 85 numara. Kullandığım ipim de altın başak 111 numara. Cenk yazmada da birebir yakın rengini alabilirsiniz hanımlar. Cenk yazmada da renk kodu 111 numara. Orada da pişmiş ayva diye geçiyor. Cenk pişmiş ayva diye yazmanızı alabilirsiniz. İp numarası da aynı şekilde altın başak 111. Burada kullanacağımız boncuklarımız kum boncuklar, 12 dal halinde satılan kum boncuklar. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Oyamız için 5 dala yakın boncuk gider. Kum boncuklardan. Bunların boyları yok, standart oluyor. O şekilde alıyorsunuz. Kullandığım tığım da 21 numara. Kullandığım şişim 8 numara hanımlar. Bu tuttuğum beyaz olan 8 numara. Bu şişim de 7 numara. 8 numaralı şiş ile yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama tığ battığınız biraz daha sıkıysa 7 numarayla da yapabilirsiniz. 7,5 numara şiş ile de yapabilirsiniz. Ama ben 8 numarayla yaptım. İsterseniz böyle çiftli şiş kullanabilirsiniz ya da misinalı şiş de alabilirsiniz. Misinalı şişle hani ilmekleriniz korunmuş olur. Bir şişe, bu ilmeklerimizin şişte olması gerekiyor bir kere. Hani alt sırayı bitirene kadar şişte kalması gerekiyor. İlk iki sıramı bir şişe dolduruyorum. Diğer iki kenarında diğer şişime dolduruyorum. Sonrasında zaten arkasındaki boncuğu halkasını tutacağını çıkartıyorum. Buradan gerisini geri üst sırasını o şekilde azar azar çıkartarak işliyorum. Misinalı şişte de hani iki tane ayrı ayrı yerine ilmekleriniz misinanızı geçecek ip gibi koruyacak onu zaten. Kaçmayacak ilmekleriniz. Diğer şişinizin diğer kenarından oyanızın üst sırasına başlayıp ilerleyebilirsiniz. Onda da o kolaylık olmuş oluyor. Şişimin boyutundan biraz bahsedeyim, göstereyim. Hani belki başka bir şey kullanırsınız. Herhangi bir çubuk, hani şiş bulamazsınız. Şöyle kalemle kıyaslıyorum. Bir kalem olabilir ama kalemle de dolduğunda tekrar tekrar farklı kalemler takacaksınız ya da iki ip kullanıp üst sırayı kaleminiz dolduktan sonra o şekilde ilerletebilirsiniz. Yani üstü işleyip sonraki alt sırayı o şekilde devam edebilirsiniz. Boyut olarak kalem biraz düşük düşüyor aslında. Yani kalem 7 numaralı şişe denk geliyor. Tabii farklı boyutta kalemler var. 8'e denk gelecek şekilde. Bakın şöyle her bir tane kırmızı kalemim var elimde.
Bu kalemi 7 numara şişe denk geliyor. Siz de kalemle kıyaslayın. Kalemden kalın olacak şişiniz. 8 numaralı kalemden kalın oluyor bu şekilde. Şöyle tığ da koyabilirim yanına. Şöyle aradaki farkı görürsünüz. Ona göre ayarlarsınız. Evet, oyamızın alt tığlamasını da 3 zincirle yapıyoruz. Geniş atıyoruz. Sıkı atmıyoruz. Sıkı atarsak marullanma yapabilir. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. İpi tığa sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. İlmeğimi uzatıyorum. Şişe takıyorum. Oyalarımıza başlarken ben her zaman o şekilde yapıyorum. Sizler de öyle yaparsanız iyi olur. Şöyle köşeden değil de bir 10 santim kadar ilerisine, yani gösterdiğim mesafe kadar boşluk bırakıp başlarsanız iyi olur. Köşe kısımlarını daha düzgün ayarlayabilmek için. Bu tarz sıralı oyalarda köşeler biraz farklı işleniyor. O yüzden yeterli mesafeyi bırakıp başlıyoruz. En son köşeyi de ayarladıktan sonra oyamızı bitiriyoruz. Kolaylık oluyor. Yani daha iyi oluyor. Yoksa diğer türlü yapamayız. Evet, ilmeğimizi şişimize takmıştık. Tekrar aynı yerden, aynı tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Bir sık iğne oldu. Tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. İlmeğimi uzattım. Şişe taktım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir sık iğne, tekrar aynı yerden giriş yaptım. İkinci sık iğnemi yaptıktan sonra ilmeğimi uzatıyorum, şişe takıyorum. Aynı yerden giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, iki sık iğne, ilmeğimi uzattım, şişe takıyorum. Tekrar aynı yerden giriş yaptım, ipimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne. Şu şekilde yaparsanız ilmekleriniz kaçmaz hanımlar. Sık iğnelerimizi yaptıktan sonra bir tane zincir çekip şişe takabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Duruşu biraz farklı olabilir. İsterseniz öyle deneyin, ilmekleriniz kaçmaz. O zaman 8 değil de 7 numara şişte rahat bir şekilde kullanırsınız. Çünkü zincir biraz uzatıyor.
Evet, ben zincirsiz olarak tekrar şişime taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Bir sık iğne, tekrar sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Aynı yerden giriş yaptım, ipimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, 2, ilmeğimi uzatıyorum, şişe takıyorum. Aynı tığ battısından giriş yaptım, ipimi aldım, kapattım. Tekrar sıradaki tığ battısından giriş yaptım. 1, 2 tane sık iğnesi yaptım, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Aynı yerden giriş yaptım, ilmeğimi aldım, kapattım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir sık iğne, 2 sık iğne, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Alt sıramız bu şekilde ilerliyor. 1, 2 tane sık iğnemi yaptıktan sonra ilmeğimi uzatıyorum, şişe takıyorum. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum, ipimi alıyorum, kapatıyorum. Yani buraya da bir tane sık iğnesi yaptıktan sonra sıradaki tığ battısından giriş yaptım. 1, 2 tane sık iğnesi yaptım, ilmeğimi uzattım, şişe taktım. Aynı yerden giriş yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. 1, 2 tane sık iğnesi yaptım, ilmeği uzattım, şişe taktım. Aynı yerden giriş yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptım. Evet, alt sıramızın yapılışı bu şekilde. Eliniz alışırsa yapılışı çok basit, çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi en önemli püf noktası, yani detay kısmı var hanımlar. Köşe dönüşleri. Köşelere geldiğimizde köşe kısımlarında bakın şöyle köşe gibi yapalım şu kısmını. 3 tığ battısı burada kalacak şekilde köşeye geldiğimizde 3 de tığ battısı bu köşede olacak şekilde tığ battıların arasını birer tane ilmek değil ikişer tane yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Şimdi ne yapmıştık? En son ilmeğimizi takmıştık. Aynı tığ battısından giriş yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Hemen ilmeğimi uzatıyorum. Şişe takıyorum. Bu şekilde. Sonra sıradakine geçiyorum. 1, 2 sık iğnesi yaptım. İlmeğimi uzattım. Şişe taktım. Burada arada bir tane sık iğnesi yapmak yeterli oluyor. Bir tane sık iğnesi yaptım. Tekrar aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şişe taktım. Bakın burada çifterli doldurmuş oldum bu köşede. Hatta bir tanesini daha yapacağım. Hani yapmış olursam normalde. 3 tanesini 3 tığ battısını, yani toplamda 6 tane ilmek yapmış olacağım. Diğer köşeye döndüğümde bu 3 tanesini de 6 tane ilmek dolduracağım. Sonrasında tekli olarak devam edeceğim.
Evet, köşeler bu şekilde. Eğer anlattığım gibi yapmazsanız köşeleriniz olmaz hanımlar, tülbentiniz büzüşür, kötü durur. Evet, ikinci sıranın yapımına geçelim. Evet, ikinci sırada ilmeklerimizi şişten çıkartmıyoruz. İlmeklerimiz şişte kalacak. Zaten normalde işlediğinizde dolmuş oluyor. Şu an dolmadığı için şöyle geriye doğru veriyorum. Sap kısımlarını çıkartıyorum ben, tutacak kısmını boncuklu yerine. Bu şekilde kolay bir şekilde azar azar çıkartıp işliyorum. Boncuklarımı öncesinden ipime geçirdim. İpi tığa sabitliyorum. Şimdi ben kolay yapabilmek için hanımlar tamamen çıkartacağım. Çünkü masaya çok değiyor. Evet, ilmeklerim uzun olduğu için de yani sizler de bu kadar çıkartabilirsiniz. Yani bu kadar çıkartı çıkartı ilerleyebilirsiniz. İlmekler uzun olunca öyle hemen kaçmıyor. Evet, şimdi burada hanımlar birinci ilmeğimi alıyorum. Birinci örümcekten tığımı geçirdim. İkinciye atlıyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. İpimi alıyorum. Kapatıyorum. Sonrasında tekrar ipimi aldım. Birleştirdim. İlmeklerimi kapattım. Birinci ilmeğimizi aldık. İkinci ilmeğimizi bıraktık. Üçüncü ilmeğimizi aldık. Bu şekilde. 1, 2 zincir çekiyorum. 4 tane boncuk aldım. İpi aldım. İlmeğimden geçirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığı boncukların ortasından geçiriyorum. İpimi alıyorum. İlk iki boncuğun arasından çıkarttım. Ve tekrar ipimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar boncukların ortasından giriş yaptım. İpimi aldım. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar boncukların ortasından girdim. İpimi aldım. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım. Kapattım. Bu şekilde. 1, 2 zincir çekiyorum. Son boncuk böyle boşta kalıyor. Sonrasında ortada bıraktığımız örümceğimiz, ilmeğimiz vardı. Onu alıyoruz. Ondan tığımızı geçirdik. Düz olmasına dikkat ediyoruz. İlmekler dönebiliyor. Bakın ortadaki boşta kalanı almıştık. Hemen yanındakini atlıyoruz. Diğerinden giriş yapıyoruz. Diğer ilmeğimizi alıyoruz. Evet, ipimi aldım. İkisini birleştirdim. Bakın bir tane tekrar yeniden ortada bıraktık. İpimizi aldık, kapattık.
Bu şekilde. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane boncuk alıyorum. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim. 1 2 3 tane boncuk, pardon 3 tane zincir çektim. Tığı boncukların ortasından geçirdim. İpimi aldım. İlk iki boncuğun arasından bu şekilde çıkarttım, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Boncukların ortasından giriş yaptım. İpimi aldım. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım, kapattım. 1 2 3 tane zincir çektim. Sıradaki iki boncuğun arasından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. 1 2 zincir çektim. Bakın son boncuk boşta duruyor. Ortada bıraktığımız ilmeğimizi alıyoruz. Örümcek de diyorum, ilmek de diyorum, karışıklık olmasın. İkinciye atlıyoruz. Bakın bunu bir sayıyoruz. İkinciye atlıyoruz. Üçüncüden yani bir sonrakini alıyoruz. Bir sonraki. Burada da takılma oldu nedense. Evet, bu şekilde aldık, kapattık. 1 2 zincir çektim. 4 tane boncuk aldım. Buralarda isterseniz 3 zincirde çekebilirsiniz. Daha dik dik olur ama ben 3 zincir çektiğimde biraz marullanma oldu aslında. O yüzden 2'ye düşürdüm. Sizin daha geniş olursa eğer belki 3'ü de kaldırabilir. Evet, 4 tane boncuğumu aldım, ipimi aldım, ilmeğimden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hatta eğer diyelim ki 2 zincir çektiniz, oyanızda marullanma oldu. O zaman kenar zincirlerinizi 1'e düşürüp üstte biraz toparlama yaparsanız marullanma olmaz. Evet, 4 tane boncuğumuzu aldık. Boncukların ortasından giriş yaptım. İlk iki boncuğun arasından çıktım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar boncukların ortasından giriş yapıyorum. İpimi alıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar boncukların ortasından giriş yaptım. İpimi aldım. İlk iki boncuğun arasından çıktım. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Evet, boşta bıraktığımız ilmeğimizi de alıyoruz. Sıradakini atlayıp bir sonrakini alıyoruz. İpimizi aldık. Kapattık. İlmeklerimiz dönebiliyor. Onu düzelterek alıyoruz. İpimizi aldık. Kapattık. 1, 2 zincir çektim.
4 tane boncuk alıyorum. İpimi aldım. İlmeğimden geçiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Boncukların ortasından giriş yaptım. İpimi aldım. Kapattım. İki boncuğun arasından çıktım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar boncukların ortasından girdim. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki iki boncuğun arasından girdim. Kapattım. Son boncuğu boşta bıraktık. 2 zincir çektik. Boşta bıraktığımız ilmeğimiz vardı. Onu alıyoruz. Sıradakini atlayıp bir sonrakini alıyoruz. İpimizi aldık. İkisini birleştirmiş olduk. Bakayım şuraya. Bakın ilmeğim ters dönmüş. O işte kötü bir görüntü oluşturacak. Şöyle hemen parmağımla çevirdim, düzelttim. Ve tekrar ikisini birleştiriyoruz. Bakın düzeldi. İpimizi aldık, kapattık, 2 zincir çektik. 4 tane boncuğumuzu alıyoruz. İpimizi aldık, ilmeğimizden geçirdik. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Boncukların ortasından girdim. İlk iki boncuğun arasından çıktım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar boncukların ortasından girdim. 2 boncuğun arasından çıktım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Boncukların ortasından girdim. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım. 2 zincir çektim. Ortada bıraktığımız ilmeği alıyorum. Sıradakini atlıyorum. Bir sonrakini alıyorum. İpimi aldım. İlmeğimden geçirdim. Bakın yine döndü. Şöyle hemen parmağımızla düzeltebiliyoruz. Kapattım. 2 zincir çektim. Şimdi son çiçeğimi de yapayım. Şurada biraz farklı bir şey oluyor hanımlar. Son bitişe bir tane boşta kalıyor. Onda ne yapabiliriz? Birlikte bakalım. Evet, 4 tane boncuk aldım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Boncukların ortasından girdim. İlk iki boncuğun arasından çıktım. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki iki boncuğun arasından çıktım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki iki boncuğun arasından girdim, kapattım. 2 zincir çekiyorum. Ortadaki ilmekten giriş yaptım. Bir tane atlıyoruz, boşta bırakıyoruz. Bir sonrakini alıyorum. İpimi alıyorum.
Kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şu döndü ama şimdi düzeltmeyeyim. Zaten anlaşılır olmuştur. Yani bu şekilde döndüm, düzeltiyoruz. 4 boncuğumu aldım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Boncukların ortasından giriş yaptım. Düzeltiyorum. Evet, 2 boncuğun arasından çıktım. 3 tane zincir çekiyorum. Boncukların ortasından giriş yaptım. Sıradaki 2 boncuğun arasından çıktım. 3 tane zincir çektim. Sıradaki 2 boncuğun arasından çıktım. 1, 2 zincir çektim. Evet, 2 zincirimi çektim. Buradan son ilmeğimden de giriş yapıyorum. Evet, burası bitti. Bu şekilde. Burada ne yapıyoruz? Burada şurasını son olarak düşünüyoruz. Hani başlangıç ve bitiş olarak düşünüyoruz. Burada en fazla yapabileceğimiz hanımlar şuradaki sık iğneye batıp bitirmek ya da arada bir tane daha çiçek yapılır mı? Yani onu tam bilemiyorum. Çiçek yapıldı mı bir boşluk oluşuyor. Bu şekilde de birleştirince, birleştireyim hatta. Şöyle birleştirelim. Aradaki mesafeyi aslında doldursaydım daha net olurdu ama şöyle yapalım. Şu şekil bitecek. Şu 3 tanesi biraz şöyle iç içe duracak mecburen. Bu şekilde bitirmiş olacağız. Başka da yapılır mı bilemiyorum. Çünkü çapraz aldığımız için bu şekilde oluyor. Ütülendikten sonra çok da göze çarpacak bir görüntü olmuyor. Zaten çapraz çapraz gidiyor. Yani fark edilmeyecek şekilde oluyor. Oyamızın yapılışı bu şekilde. Ütüsünü de yaparken şu şekilde yapacağız. Ütü masasının üstünde şöyle yukarı doğru el ütüsü gibi yapacağız hanımlar. Yayarak ütülemiyoruz. Ütümüzü yaparken hep böyle yukarı yukarı ütüleyeceğiz ki marullanma olmasın, çiçekler çok açılmasın. Ütülü yerine tekrar bakalım. Evet, ütülenmiş hali de bu şekilde. Çok zarif, çok kibar bir model. Beğendiyseniz eğer yapacaksınız şimdiden size kolaylıklar diliyorum. Videomu da beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Videomun da sonuna geldim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.